Evet arkadaşlar, şu an saat 4'ü 7 geçiyor.
Tamam, konuşuruz. Tamam, görüşürüz.
Talha abi anlık olarak kötü bir haber geldi. Şu an çekiciyle görüştü.
Çok kötüyüm.
Tam.
Hyundai H100 kamyonetim vardı. Motor yemiş maalesef. Şimdi onun haberini aldım.
Evet, şimdi araba gelecek birazdan 4 yol sanayiye.
Moraller çok bozuk Yavuz.
Bunun işte tamir aşamasını falan sizlere çekeceğiz. Arabanın biz aslında şöyle bir şeyini çekmeye karar vermiştik. İşte ufak tefek işleri vardı, onları yaparız falan diyorduk pazar günleri. Böyle işte boya falan yaparız arabaya diyorduk. Sonra arabaya şimdi motor işi çıktı. Bakalım birazdan çekiciyle 4 yol sanayiye gelecek araba. Orada işte detayları siz de duyacaksınız neler olduğunu.
Mahmut Usta, araç çekici gelmek üzereymiş. 10 dakikası kaldı, ben de geliyorum oraya. Tamam, görüşürüz.
Ne yapacak sence Mahmut Usta bize?
Şov yapması lazım.
Değil mi?
Şov yapması lazım bize.
Hadi geçelim. Şimdi dükkanı kilitledik. Sanayiye geçmeli.
Maalesef.
Al sen.
Kuzen kaç hissediyorum? Yani en az ben 50 diyorum. En azı o da bak. 70 diyorum.
Ben abi 70 diyorum ya. Kuzu bence 70 liramızı alacaklar bizim. İnşallah 50 olur. Ben sadece daha yakın olayım diye. Bu arkadaşlar bunu da şey yapacağız. Yani kim daha çok yaklaştı falan. İnşallah ben kaybederim, yoksa kaybeden Talha olacak.
O zaman kaybeden motoru yaptırırsın adam gibi. Hiç daha önce tanımadığımız bir ustaya götürüyoruz.
Ama yine işin ehllerinden birkaç tanesine yönlendirdi bizi tanıdıklar. Kuzu böyle gidiyoruz sanayiye. Bizi çarpacaklar çok fena.
İnsanlık ölmedi daha sanayide.
Artvin sanayiye gelmek üzereyiz. Konumları açıyor. Arabayı uzağa çekiyoruz. Hyundai H100 götüreceğiz adamı. Mercedes'e gitmeyelim kapısına diye. Ya ben hiç böyle çıkmak istemiyorum adamın karşısına ama yapacak hiçbir şey yok. Kuzi giyeceksin ama montu da. Eyvah eyvah. Yanıyoruz ya. Tam sanayi usulü yani. Bekler bakalım.
Neler yaşayacağız çok merak ediyorum.
Evet, arabamız geldi şimdi. Tampona zarar gelmesin ha.
Bunu bassak mı ya iş bittikten sonra?
Değil mi? Üstün çekici de her zaman arayabilirsiniz.
Bunu da reklamını yapalım ya markette.
Sakarya'da her türlü çekici hizmetleri.
Evet, şimdi gecenin kapanışı. Çekicimiz gidiyor. Arabayı bıraktık.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar usta.
Hayırlı akşamlar abi. Bakalım yarın neler olacak.
Yarın haberi alacağım. Usta şöyle konuştu. Motordan da olmayabilir kardeşim dedi. Ustamız da pırlanta 10 numara bir insan. Yeni tanıştık ama.
Dur kuzu yine arabayı dönsün.
Belki dedi motordan olmayabilir dedi. Problem.
Sen dedin çok sevindirirsin abi beni dedin. Ben duydum.
Bu gece rahat uyurum dedim. Yarın sabah haber verecek bakalım usta.
Bence o umut yine seni rahat uyutur yani.
Evet.
Ustanın hani motor olmayabilir deyişi. Hani,
Ama biraz baktı yani, hiç bakmadı da değil.
aynen. Yağ çubuğunu falan çekti.
Baktı. Aynen.
Bak.
Motordan olmayabilir bu dedi.
Hani yağ karıştırmamış falan.
Yani çalıştırdı çünkü bir de denedi, gitti geldi biraz.
Öyle bir şey yok.
Motor olmayabilir dedi. Bakalım.
Şimdi artık evlere dağılmaca. Bugünlük bu kadar yeter bence sanayi. Yeter değil mi?
Geç bile kaldık yani. Bu saatte sanayi mi olur?
Evet, herkese yepyeni bir günden merhaba. Yanımda kuzenim Talha İleri. Evet. Mahmut Usta'dan haber geldi. Kapak açılıyor. Şimdi biz de bir arabaya gidip bakalım yine ne halde, neler yapıldı. Ama kapak açıldı diye biliyoruz yani.
Hadi gideceğiz motor aşağıda almaya.
Geçiyoruz bakalım. Ne yaptın?
Çürümüş kavun.
Sen daha önce hiç kapak yaptırdın mı? Motor açtırdın mı?
Açtırmadım.
İlk motorun mu?
İlk motorum bu.
Evet.
Allah biraz tedirginim. Yavuz ne yalan söyleyeyim ya.
İlk kez motor yap.
Yorgun demokrat.
Biz geçiyoruz. Orada sanayiye geçtiğimizde tekrardan başlarız kayda. Biraz Salih abime hüzünlü birkaç parça çalayım. Telif yemeyelim.
Mahmut Usta'nın yanına yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Kuzen peki senin motorlarla ilgili kötü bir yanın var mı?
Kuzi ihaleden aldığım arabanın aldığım anda arabayı çalıştırıyorum. Parasını falan göndermişim her şeyi. Bir çalıştırıyorum, tak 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 motordan ses geliyor. Arıyorum ihale sahibine. Diyorum ki böyleyken böyle araba problemli, biz motor ekspertizi yaptırmıyoruz diyor.
Geçmiş olsun.
Sonradan çözdük abi işi. Ama yani aynen.
Kendisi mi yaptırdı? İyi.
Ama yani zaten almam ki öyle arabayı.
Yani.
Alır mısın? Yeni aldığın sıfır arabada hani atıyorum hani 5000 kilometre geçer üstünden, 6 ay geçer. Gidip de yani.
Senin kaç kilometre olmuştu?
Kuzi ben arabayı daha çalıştırdım. Hiç binmedim arabaya. İhaleden arabayı alacağım, teslim alacağım. Arabayı bir çalıştırıyorum Sakarya'ya dönmek için. Tık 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 sesler geliyor.
Arabamız orada.
Bizim yılan içeride.
Mahmut abinin yanına bilerek Mercedeslerle gitmiyoruz. Bizi <laughs> yormasın indirmesin Mahmut abi bizi diye. Aynen öyle. Şöyle daha şöyle çekeyim. Şurası daha temiz geldi bana. Bir de bugün şeye de Engin abiye de gideceğiz arkadaşlar. Engin abide de birkaç işimiz var. Ben var ya yılbaşına Engin abiyle girdim. Yemin ediyorum.
Yılbaşına Engin abiyle girince bütün yılın böyle Engin abiyle geçer.
Mahmut abinin yanına geldik.
Tamam.
Motor yok abi.
Tamam. Hadi görüşürüz. Mahmut Usta günaydın. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Kapak değişebilir.
Kapaktan mı abi?
Baksana.
Görmüşüm.
Lamba.
Oh.
Bak. Gel. Yuvayı görüyorum bak, kırmış buradan zaten. Bak parçaları görüyor musun? Lambayı göster.
Komple kapağın değişmesi mi gerekiyor abi?
Abi bir kapakçıya gidecek, kapakçı bana bilgi verecek ona göre. Öyle 10-12 lira civarında, 10 lira mı öyle bir şey. Şimdi buna yuva çakarsa 7-8 liraysa yuva çakacak ona. Anladın mı? Yani kapağı almak daha mantıklı. Sen bitir.
Anladım.
Ben sana bilgi vereceğim. Lambayı ver bana. Bak. Çapakları görüyor musun oradaki, bak pistonun üstündeki çapakları?
Evet, evet.
Buraya çakmış yani.
Evet. Evet.
Abi rektifeciyi çağıracağım ben zaten. Buraya gelecek bakacak.
Hı hı.
Burayı gerekirse temizleyeceğiz, toplayacağız abi kapağı.
Hı hı.
Anladın mı?
Ona göre rektifiyeci karar verecek dediğin gibi.
Yani motor
Kurtarır mı kurtarmaz mı?
kurtarır büyük ihtimal yani. Bir şey yok. Bir şey açacağım abi. Kapağı hadi.
Ama kapak 8 liraya yapacaksa 12 liraya
Almak mantıklı, sıfır kapak.
değil mi?
Abi hiç gerek yok abi. Bir de yuvalar satılmıyor bunun.
Hı hı.
Yuvaları kendileri yapıyorlar, kendileri çakıyorlar ya. Tane başına o zaman unuttum şimdi kaç paraydı?
He.
7-8 lirayı buluyordu o zaman. Belki şimdi daha fazla.
Doğrudur. Nasıl gidiyor abi? Moraller yerinde yine.
Biraz düzeldim ya.
12 bin lira falan dediler.
Ustam içim rahat da ben o sıra telefonla konuşuyordum. Ne konuştunuz?
12 bin. Kuzi üst kapağın sıfırı 12 bin lira.
Tamam.
8 bin lira rektefiye olursa falan filan.
12 bini veririz, kurtuluruz o işten.
12 bin lira verip bence yani mesela satarken de araba
Alt tarafta problem yok mu? Bir şey dedi mi motorla ilgili?
gelince bakacak rektifiyeci bir. Atıyorum biz bu arabayı satarken şey yaparsın, gösterirsin, atıyorum bu adama videoyu atarsın alacak adama. Dersin ki kapak mapak bak videoda her şey var.
Yani
Sıfır değişti cartı curtu. Öyle daha kolay satarız yani.
kesinlikle.
Evet, herkese yepyeni bir günden merhaba. Yanımızda Talha ileri. Bugün yine sanayi yollarına düşüyoruz. Kuzi H100 ne zamandır sanayide?
Üçüncü gün.
Bugün H100'ün 3. günü sanayide.
Bir de Mahmut Usta aradı sabah.
Hı hı.
Marşın da değişmesi gerekiyormuş. Tüm kamyonet değişecek galiba.
Yok. Şimdi sıkıntı ne? Bir göster bakalım. Şöyle kaputu aç bize. Açtın mı kaputu? Açsana kaputu. Klimada böyle bir sıkıntı var.
Klimayı kapattım.
Klimayı kapatınca ses kesiliyor. Birazdan sanayide yapılacak.
Menderes Usta'nın yanına gideceğiz.
Şimdi Menderes Usta'ya...
Evet.
Evet. Şu an 4 derece gösteriyor. 4 derece. Evet, sanayiye doğru geçiyoruz şimdi. Evet, şimdi arabayı getirdik. Ne değişecekti abi?
Renault bayindeyiz.
Ne dediler?
Daha bir şey demediler. Usta şu an burada değilmiş. Aracı bırakıp gideceğiz. Büyük ihtimal vantilatördeki şey, o vantilatörün, klimadaki vantilatörün bilyesi değişecek.
Bir iki saate falan mı? Hı hı. Anladım.
Yani bir 3-4 saatlik işi var.
O takır tukur tüyü o kadar bilyadan yapıyor yani. Şimdi sanayi tostu yemeye, bir kahvaltı. Şimdi sanayi tostu yemeye geldik arkadaşlar. Biz Mut Büfe'deyiz bugün. İki tane karışık sanayi
Arkadaşım
Karışık.
tostumuzu yiyeceğiz.
gelmiş. Sefa getirmiş.
Teşekkür ederiz abi. Güzel, ne diyorsun?
Başka
Arda.
paket olsun abi, zaten dışarıda yiyeceğiz.
Tamam, uygun.
Külleme, benimki külleme olsun.
Tamam, değişik olsun yani.
Tamam.
Külleme zaten sucuğu terbiyesi yapıldıktan sonra kavurma parçacıklarını ilave edecek usta. Sosunu, salata turşusunu, kaşarını örtüp pişirip teslim edecek.
Tamam.
Hani orada bir kendine bir lezzet katarsın.
Anladım.
Tamam usta.
Güzel olur.
Tamam abi. Ya biriniz de yol verin bu oğlum ya.
Çok zor. Kuzen bugün dünya acele günü.
Mut Büfe'den aldık tostlarımızı, dükkana doğru geçiyoruz. Güzel böyle kendi damak tadını da yansıtacağı bir tost yaptı adam.
Ben tostu tam anlamadım ama ya. İçinde ne olduğunu.
Ben de tam anlamadım abi. Marine edilmiş falan sucuk.
Evet.
Bir Hyundai H100'ü de kontrol etmeye geldik. Bir bakalım ne halde araba.
Mahmut Usta.
Yarın çıkacak herhalde arabaya.
Yarın çıkacak diye bekliyoruz. Bir iki parça daha değişti. Bir teftiş edelim dedik.
Bir bakalım şöyle neler değişti, ne halde aracımız.
Bakalım Mahmut Usta neler yapıyor. Bir de aracı özledik yani ya.
<laughs> Özledin mi harbi?
Özledik. Özledim ya, 2 gündür görmüyorum.
Mahmut. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Mahmut abi?
İyi kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm Mahmut Usta. Hayırlı işler.
Ve kapak gelmiş. Her şey sıfır ayarında. Kaçak vesaire hiçbir şey yok. Contaları çekilmiş.
Marşı bozmuşsunuz.
Bozmuşuz abi. Marşı da bozmuşuz.
G, G, G öyle.
Ama basmıyor.
Şey vardı ya. Bak burada ısıtma şeyi var ya.
Basmıyor.
Bunu ben sonradan eklettim elektrikçiye. Yok yok. O zaman işte bu yoktu. Isınma şeyi patlamıştı. Marş basmıyordu araba. Isınmayınca. Ondan sonra marşı yedi zaten.
İçindeki çamurlara bak ya.
Abi şöyle bir çekelim abi.
İçi var ya, çamur doluyor. Baksana şuna, hep hava filtresinin içinden çıktı onlar ha.
Hava filtresinin içinden çıktı.
Ne diyorsun abi?
Baksana hava filtresine. Hiç değişmemiş ki abi. Beklemeci bana dedi ki bu yuvayı nasıl kırdı? Emmeyi kırdı bir de. Kırma. Abi tozdan dolayı belki de.
Bu tozlar hava filtresinden.
Aynen. İçinden.
Bunlar hava filtresinden çıktı.
Ne diyorsun abi?
Bak böyle şöyle yere vurmuşlar zaten.
Sürekli şeye çıkıyor.
Şöyle yere vurunca oradaki yuvarlağın etrafından dağılmış, anladın mı?
Hep çamura şeye çıkıyor.
Bak yenisi orada, eskisini getireyim ben.
Yeni hava filtresi bu arkadaşlar. Normalde olması gereken hali. Şurada bak. Yuvarlağı görüyor musun bak?
Ama abi kuzen hava filtresi de yani nasıl bir hava filtresine bu kadar çamur girebilir ya?
Adam şöyle bir vurmuş oraya hava filtresine.
Öyle bir şey mümkün mü?
Baksana abi. Ne yaptınız abi? Nerelere girdiniz arabayla?
Çamura
Çıkan da bu yani. Bir tek ben yokum içinde, sağında solunda.
saman var, şey var, çamur var, toprak.
Böyle bunu kullan, motorun anasını ağlatırsın abi.
Bunlara dikkat etmemiz lazım.
Abi ben kullanmıyorum ki ya.
Yağ bakımları, filtreleri.
Bunu
Yani
elemanlar kullanınca abi öyle oluyor işte.
elemanla bir iş bitmiyor ki abi, sen göndermesen yağ bakımına kim yap?
5000 kilometrede bir yağ bakımı, hava filtresi. 5000 kilometrede tabii canım şimdi çamura dağ falan filan.
5000 kilometre yani iyi süre aslında 5000 kilometre.
Şöyle gayet güzel hale geliyor motorumuz. Gerçekten temiz hale geldi. Şöyle gösterelim. Tüm filtreler yenilendi. Yenilenmese zaten filtreler bir motor daha yapardık ya abi.
Kuzen sanayide saati öğlen yaptık neredeyse. Saat 11'i 10 geçiyor. Yalnız tostun kokusu
Geldi mi burnuna?
geldi ya.
Yiyeceğiz o zaman, yapacak bir şey yok.
Şuradan şekli ayranımızı aldık.
İçinde ne var?
Editimizin bir kısmı var. Corsa'nın editini yapıyorum. Oo, ziyafet agalarla piknik.
Klavyenin içinde ne olduğunu anlamadım.
Oo. Sanayiden şimdi Megane'ımız da çıktı. Ne olmuş abi, neymiş sıkıntısı?
Parça burada gözükmüyor şu anda. Video ekleriz görselini değişen parçanın.
Suyu eklemişler kuzu.
Eklemiş. Antifriz eklemiş.
Neymiş sıkıntısı?
Parçada kırık varmış ya. Parçayı değiştirmiş. Şu parça komple değişti.
Komple fan değişti.
Evet.
Anladım. Sıkıntısı oymuş yani.
Evet. Şu an ses çıkmıyor. Şeyler de denemiş elemanlar. 3-4 tur atmışlar.
Yemeğe gidip gelmişler.
Yemeğe gitmişler.
<laughs> Sen biraz bekledin orada bir yarım saat.
Bekledim bekledim. Tur atmışlar falan. Sıkıntı yok abi dediler.
Evet, Megane çözüldü.
Olay çözüldü yani.
Herkese yepyeni bir günden merhaba. Az önce Talha abimi aldım. Birazdan H100'ü almaya gideceğiz. Yani tam neye mal oldu Talha abi?
Yani çekicisi, götürmesi, her şeyi falan 55'e bitirdik bu işi.
Dertü cürtü her şeyi. Kapak rektefiye oldu. Üst kapak komple değişti.
Evet. Komple değişti. Sıfır.
Radyatör falan değişti komple.
Radyatör. Filtreler değişti.
Filtreler değişti. Yağ bakımı falan komple yapıldı.
Yapıldı.
Şimdi dükkana geldik bir. Tekrar Mahmut abinin yanına geçerken kamerayı açarız. Hallettik dükkanda. Tekrar sanayiye doğru çıkıyoruz. Baştan kayalım sanayimize doğru. Artık H100'e kavuşuyoruz.
İnceliyor.
Vay, aracımız orada hazır.
Yavaş yavaş konuşma.
Mahmut Usta'nın yanına doğru geçiyoruz. Sonuçta yani arabamız hazır hale geldi kuzi.
Evet.
Abi motoru da göstermen lazım.
Kolay gelsin abi, nasılsın? Nasılsın abi?
Teşekkür ederim.
Saatler olsun. Kibrit mi? Aman Allah'ım. Sen bir yine bir göster abi bize.
Ya onlar filtreler değişti.
Geldim abi.
Tamam gel gel. Gel gel. Gitti ortada olacak, aşağıda olacak.
Serbest abi kurtarıyor bu taraf. Özlemiş misin abi?
Yok ya, hiç özlememişim.
Yapıştır bakayım. Aa,
Ses gitmiş ama. Güzel, o kadar da iyisi mi zaman?
Yani kuzey değişsin yani.
Direksiyonu yapmaması biraz...
Bir Mahmut abiyle selamlaşalım, sonra dükkana geçelim. Mahmut abicim eline sağlık. Mahmut abi çözdü işimizi. Mahmut abi görüşmek üzere abi.
Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol, size de.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Dediğim gibi istiyorsan onu pompaya bakarım, parasını alırım ben. Tamam.